Günaydın. Bugün günlerden çarşamba. Evet, çarşamba. Dün Enes okula gitmedi. Okula gitmeyeceğim diye ağladı. Yani bunun tabii pek çok sebebi var ama işte bilmiyorum, neyse. Pek çok sebebi var. Bu sebeplerden bahsedeceğim ama önce şey yapacağım. Bugün saat 11'de öğretmen dedi ki gel konuşalım bu konuyu. Neden gelmek istemiyor ve ne yapabiliriz gibi konuşalım dedi. Ben de bazı notlar tuttum. Yani aklıma gelen şeyleri yazdım. Unutmayayım orada diye. Ve Enes'i işte bıraktım. Normalde bugün 12'de çıkacak. 11'de ben öğretmenle görüşeceğim. 12.20 gibi çıkacak. 11'de ben öğretmenle görüşeceğim ve bakalım ne olacak, ne diyecek. Yani Enes düşünün şey yaptı. Okula bırakmadan önce dedi ki okulda ben uyumak istemiyorum dedi. Yani okulda normalde yatıyorlar ya. Yani uyumasan bile yatmak zorundasın. Onu istemiyor. Yani Enes'te benim fark ettiğim şey, Enes kendi sınırlarını ve kendi ne yapması gerektiğini kendisi belirlemek istiyor ve okula gitmemesinin bir sebebi de bu aslında. Ay, bir tane bir yerde oturuyorum şu an ve tepesine sürekli şey oluyor. Su düşüyor çünkü bugün yağmurlu bugün. İşte bir yere geldim ben de. Böyle en yakında bulabileceğim açık kafelerden birisine geldim. Şey çok güzel, böyle etraf bahçe gibi bir yerden geçtim ve yine bahçe gibi bir kafeye oturdum ve etrafta daha pek çok böyle şey falan var. Dükkan. Dükkan değil. Dükkan değil ya. Mesela işte Media Mixer diye bir şey var mesela karşımda. Ondan sonra gelirken de yine yolda böyle bir yerler vardı. Böyle çalışma ofis gibi bir şeyler diyeyim. Of, ama burası iyiymiş. Birazcık hava soğuk. Ve çok komik. Anne olmak. Yani Enes Ahsen'in battaniyesi arabada var sanıyordum ama yokmuş. Ama arabada Perve'nin sweater'ı varmış. Onu örttüm üzerine. Yavrum benim. Enes çok zorlanıyor ya. Enes'teydi aklım yani. Ağladı falan böyle. Dün ağladı ve gitmedik. Bir de zaten hasta, tamam, acayip öksürüyor. Var mı yani bildiğiniz bir şey? Öksürmesine karşı yapabileceğim bir şey. Çünkü ilaç kullanmıyorum. Ateşi yok. Ve hani hali vakti yerinde. Şöyle birazcık yemek yemekte biraz daha zorlanıyor ama hani bu durumdayken buna hasta demiyorlar ve doktora gittiğin zaman sana bir şey vermiyor. Diyor ki ben o zaman sana iyilik yapmış olmam diyor ya da çocuğuna iyilik yapmış olmam diyor. İlaç vermiyor çünkü ateşi yok. Ateşi olsa ateş düşürücü verir muhtemelen. Ama bu durumdayken bir şey vermiyor. Bilmiyorum. O yüzden götürmedim doktora ama geceleri çok öksürüyor. Öksürüğe karşı bir şeyleriniz varsa lütfen söyleyin. Burada bir tane var ya, bir alet var. Camlı bir yer. Bak göstereceğim şimdi. Orada bir şeyler yapıyorlar. Şurada.
Şöyle. Ama ne yapıyorlar anlamadım. Böyle kahve makinesi gibi ama kocaman. Acaba kendileri mi yapıyor? İçtiğim en değişik espressoyu içtim burada. Çok farklı bir espressoydu ve çok beğenmedim ama değişikti yani, bilmiyorum. Normalde hiç böyle bir espresso içmemiştim. Bakın size kafenin fiyatlarını göstereyim. Keşke cappuccino alsaydım. Ama espresso almıştım. Neyse. Of, böyle okuldan sonra da belki kütüphaneye gidecektik ama şimdi bir tane oyun yerinden aradılar. Galiba oraya gideriz. Oyun şeyi varmış, saati varmış. Böyle. Hadi görüşürüz.
Gel yanıma, gel yanıma. Bunu bir geçirelim önce. O zaman şöyle yapacağız. Gel bakalım. Enes, Enes, Enes. Verecek misin buradan? Geçirecek misin böyle? Bunu geçirdik. Bunu da geçir. Bunu da koy buraya. Evet. Yardım et bana. Hayır oğlum, çıkma.
Evet.
Nog de helft. Nog 30 seconden.
Kaldırman gerek. Abi kaldırıyor.
Bin kez ama üzülme hiç, hepsi geçiyor.
Herkese günaydın yeniden. İnşallah telefonum düşmez yine. Kaç gündür adam akıllı kahvaltı yapamıyorum ve midem acayip bunalıyor. Midem bulanıyor. O yüzden bugün... Aa, yumurtam vardı benim. Bir dakika, yumurtam alacağım. Herkese yeniden günaydın. Ne diyordum? Telefonum birkaç kere düştü de yine. Kaç gündür adam akıllı kahvaltı yapamıyorum. O yüzden midem çok bulanıyor. Ve kendimi çok kötü hissediyorum. O yüzden bugün birazcık kahvaltı yapmaya özen göstereceğim. Çünkü kahvaltı benim en sevdiğim mevsim <laughs> diyormuşum. En sevdiğim öğün. Ama ondan önce böyle çok bir şeyler yiyerek konuşamıyorum. Onu sevmiyorum da. Arkadaşlar, Enes okula gitmek istemiyor. Tamam mı? Neden istemiyor? Bunları size birkaç madde halinde söyleyeceğim ki bu durumları yaşayan başka insanlar da bundan belki esinlenirler. Bunu dün işte birkaç not halinde aldım ve öğretmenle görüştük. Onları da söyleyeceğim. Öğretmenin söylediği şeyleri de söyleyeceğim. Şimdi Enes'in söylediği şeyler şunlar. Okulda uyumak istemiyorum. Enes zaten sabahları evet uyuyor normalde evde de ama uyumadan önce böyle şey yapıyor. Aa, yapıyor, anladınız mı? Sonra uyuyor ama sonuç olarak. Okulda da öğlen yemeklerini yedikten sonra bir saat yatıyorlar. İsteyen uyusun, isteyen uyumasın ama yatman gerekiyor yatağına. Enes dedi ki ben uyumak istemiyorum. Ondan sonra ben de Enes'e çarşamba günleri yarım gündü ya, dün zaten aldım. Sonra dedim ki tamam, ben öğretmeninle görüştüm, sen uyumayacaksın. Öğretmene de söyledim bunu. O da dedi ki hani uyumak zorunda değil zaten dedi. Sevdiği bir tane oyuncağını alır gelir ve dedi hani onunla yatabilir. Ondan sonra sabahları biz Enes'le kalktığımız zaman şöyle bir şey oluyor. Okula gittiğimiz zaman problem yaşamıyoruz açıkçası. Hani okula gidince gidiyor yani, hani ağlamıyor. Ama evden çıkana kadar sorun yaşıyoruz. O evden çıkana kadar ağlıyor falan, işte gitmeyeceğim diyor, bilmem ne diyor. İşte ya da bizi oyalıyor. Babam giydirsin, annem giydirsin. Sonra zaman geçiyor zaten, götüremiyoruz. İşte bunlardan bahsettim öğretmene. Ondan sonra o da dedi ki şöyle şöyle yapın dedi. Nasıl yapın dedi. İşte dedi o uyanmadan önce iki tane kıyafet seçenek sunun dedi. Bunu giyeceksin ya da bunu giyeceksin ve okula gideceğiz hani. Aslında bilinen şeyler. Ondan sonra ama biz işte biraz daha onun kararına bırakıyoruz. O da şey dedi zaten, Enes de daha çok kendi kararlarını vermeyi, yani daha çok şeye Daha çok olayda söz kararı, yani diğer çocuklara göre daha çok olaylarda söz kararı olmuş olduğu için şu anda da bu konuda da kendisi böyle baskın olmak istiyor. Ama işte bunu bilmesi gerekiyor ki okula gitmek zorunlu. Ondan sonra aslında onun işte çok zorunlu değil de işte öğlen alabiliriz aslında. Sonra bir diğer şey de, bakın ben kendime bulduğum şeyi söyleyeceğim size. Kendi kendime bulmadım aslında. Nunu da birazcık yardımcı oldu. Ondan sonra işte diğer komşum Yonu da birazcık yardımcı oldu. Şöyle ilham verdiler. Nasıl biliyor musunuz? Şimdi Nunu'nun bana bunu demesiyle aslında daha çok aklıma geldi. Normalde tabii ki de bu aklımda olan bir şey ama yani şöyle, hani bunu kendi üzerimden hiç düşünmemiştim. Şöyle bağlantı kuracağım. Artık biliyorsunuz Ahsen var. Şu an odada oynuyor. Ben Ahsen'le evdeyim. Ve Enes gidiyor. Baba işe gidiyor. Bunu da öğretmen de söyledi. Hani ama anne ve Ahsen evde kalıyorlar. Bu Enes için büyük bir etken. Ama bence Enes için en büyük etken şu. Sonuçta okulun ilk zamanlarında daha iyi gidiyordu ve daha iyiydi. Bence şu an kötü olmasının sebebi şu. Şimdi okul ayrı, anne ayrı ya da babayla oyun ayrı. Bunu ayrı tutmak gerekiyor ve çocuk okula başladı diye salmamak gerekiyormuş. Ben Enes okula başladıktan sonra evin işlerine falan kendimi çok verdim. Ya da kendim işte kendime vakit ayırmaya çok zaman verdim. Ve Enes'i okuldan aldıktan sonra da buna devam ettim. İşte ne bileyim daha yine temizlik yapmaya devam ettim. Yine kendi işimle alakalı bir şey yapmaya devam ettim. Ve Enes'le açıkçası eskisi kadar okula başlamadan önceki kadar ilgilenmeyi neredeyse bıraktım. Ve Enes bence şöyle bir şey oldu. Evet, çocuklar çok karmaşık düşünemezler ama hissedebilirler bence. Şöyle bir şey oldu. Ben okula gidiyorum, annem benden uzaklaşıyor gibi bir hisse kapılmış olabilir. Ve bunu da etken olarak Ahsen olarak görmüş olabilir. Evet, Ahsen'e bir iki gündür daha kaba davranıyor. Önceden yapmadığı şeyleri yapıyor. Ve hani ben Ahsen'le de atıyorum ilgilenmiyorum. Enes'e ne diyorsam Ahsen'e de söylüyorum. Ama hani sonuç itibariyle Enes'le hala ilgilenmiyor oluyorum. Tabii dün bunu değiştirdim. İşte Enes'le yine kütüphaneye gittik, kitaplarımızı değiştirdik. Enes'ten şey bekliyordum işte. Hani kendin oku artık, kendin bak artık falan. Ahsen de bana katılıyor. Ama öyle değil ya. Öyle olmuyormuş. İşte dün mesela kütüphaneden aldığımız bütün kitapları okuduk. Bütün kitaplara baktık birlikte ve ben de özlediğimi fark ettim.
Enes'le zaman geçirmeyi. Çünkü gerçekten uzun zamandır vakit geçirmiyordum. Ve zaten Enes okula başladıktan sonra kendi kendine daha çok oynamaya başladı ve ben bunu fırsat bildim. Gerçekten yapılmaması gereken bir şeymiş, bunu anladım. Yani çocuk evde anneye doymuyor ya da anneyle oyuna doymuyor ya da babayla işte bir şeye doymuyor. Ve sabah olduğunda okula gitmek onu yoruyor. Zaten gerçekten çok yoğun bir tempo bence. Enes'i okulda ama 3.30 gibi alıyorum. Biz bazen 5'te 6'da eve geliyoruz. Çünkü dışarıda parka gidiyoruz, başka yerlere gidiyoruz. Ve çok şey oluyor, daralıyor, yoruluyor. Ve öğretmen şunu söyledi ve bence bu konuda çok yine haklı. Şimdi çocuk okulda, bir de Enes'in gitmek istememesinin bir diğer nedeni kurallar olması. Enes kural sevmiyor. Yani hangi çocuk sever, hangi insan sever? Hiç kimse sevmez. Ama Enes bunun zor olduğunu biliyor. Ve o kuralları sevmediğini biliyor. Kurallarla, yani saatlerle bir şey yapmak istemiyor. O yüzden istemiyor okula gitmek. İşte oyun saati, yemek saati, yemek belli bir saatte kapanıyor falan filan, bunları istemiyor. Ama sonuçta hayat böyle serbest değil yani. Her zaman özgür free olamayız. Allah'tan ki askerlik yok burada. Neyse. Öğretmenin söylediği bir diğer şey ise dedim ki Enes çok değişti dedim okula başladıktan <laughs> sonra aslında. Yani hani düşündüğüm zaman değişmesi çok normal. Benim de tutumlarımı göz önüne alırsak. Çünkü Enes'le daha fazla böyle gergin bir iletişim kuruyordum. Yani nedenini ben de bilmiyorum açıkçası ama gergindim yani. Ondan sonra öğretmene dedim ki Enes çok değişti dedim. Mesela dedi işte daha öncesinde öğretmen bana bir tane makale göndermişti ve o makalede aslında Enes'in neden değiştiğini de anlamıştım. Şöyle diyor ki, dedi ki öğretmen de okulda hani bir bütün dizi kurallarla yaşıyorlar ve kendi evdeki konforları yok. Ve çocuklar bu konforları arıyorlar. Ve evlerine gittikleri zaman artık özgürüm, artık free'yim ve istediğim her şeyi yapabilirim. Enes okula başladıktan sonra her şeyi yere atmaya başladı. Neye sinirleniyorsam onu bile bile yapmaya devam etmeye başladı. Daha öncesinde hani bu böyle değildi yani. Şu an gerçekten yaramaz bir çocuk oldu. Belki bilmiyorum, okulda evet diğer çocuklardan da görüyor olabilir. Yani mesela Enes boyama yapıyor. Kalemliği var ya, kalem kutusu. O kalemle falan hep yerlere atıyor, yerlere fırlatıyor. Böyle şeyler. Dün öğretmene anlattım bunları. Öğretmen dedi ki bu davranışların hepsi normal dedi. Sadece siz de normal karşılayın dedi, kararlı olun. Yani hani Enes bugün böyle bunları giyeceğiz, gideceğiz deyin dedi. Ondan sonra o da okulda mesela yapabileceği şeyleri söyledi. Nelerden hoşlanıyor dedi, neler yapıyor gün içerisinde dedi. Ben de söyledim. İşte konuştuk bayağı bir saat falan konuştuk mu bilmiyorum ya. Bayağı konuştuk ama. Ondan sonracığımına bugün ne oldu? Bugün çok güzel bir şey oldu. Bugün Enes'le işte gittik okula. Enes sabah babasıyla benzin doldurmaya gitti ama önce. Çünkü benzin, çünkü araba. Ondan sonra geldik işte ben okula götürdüm. Gittim Enes sınıfa koydum.
Yufu yani öğretmen Enes'e puzzle almış. Çünkü Enes puzzle yapmayı çok seviyor. Ve en güzel tarafı da Enes'in evde olan bir tane McQueen'li puzzle'ı var. Ondan almış ve Enes ona bayılıyor. İnşallah onu da böyle yapar, bir sürü yapar, oynar. Öyle çok mutlu oldum. Gerçekten böyle düşünceli öğretmenlerin olması beni çok mutlu ediyor. Kötü bir öğretmen olsa gerçekten Enes'i götürmem okula yani. Zorlamam da Enes'i. Tamam gitmezsen gitme derim. Haftada bir kere götürürüm belki. Ya da hani adet yerine bulsun diye. Yoksa götürmem ama öğretmeni gerçekten o kadar güzel bir kadın ki elinden geleni yapıyor. Ve böyle. Konuşa konuşa gidiyor ya. Enes'i şimdi okuldan aldım. Öğretmeniyle. Efendim?
Bana geliyor mu?
Tabii geliyor bana da rüzgar.
Hemen kaçalım.
Kaçalım mı? Rüzgardan kaçamayız ama. Rüzgar her yerde. Öğretmeniyle konuş. Öğretmeniyle.
Ne yakalayacağım?
Seni yakalayabilirim. Öğretmeniyle konuşmaya fırsatım olmadı. Çünkü arabayı durdurduğum yerde polis ceza yazıyor ve hemen arkada polis bekliyordu. O yüzden bu bir şey, cambaz mı diyorlar işte, sirklerde falan olan bir şey bence. Böyle bak kafasında da ayaklarında da bir şey tutuyor. İşte şey, o yüzden hiç yani konuşamadım. Selam bile veremedim. Hemen Enes'i aldığım gibi gittik. Ama Enes mutlu. İyi. McQueen puzzle'ını yapmış.
Anne yavlak. Yavlanacağım.
Yaprak mı alacaksın? Enes'in böyle bir...
Lütfen yavlak.
Ben buradayım, bekliyorum, tamam. Böyle bir şeyi var. Yaprak. Yaprak, taş. Ondan sonra böyle şeyler toplamak koleksiyonu var biliyorsunuz. Dışarıdan topladığımız şeyler kutusu var. Getir tutayım. Ve bugün inanılmaz derecede polis ve ambulans inanılmaz yani. O kadar çok geçti ki. Ve zırhlı polisler. Benim elim ayağım titriyor böyle durumlarda. Neden bilmiyorum. Bayağı şey yapıyorum. Tırsıyorum. Polis fobim var. Bunu nasıl aşacağım bilmiyorum.
Sana da yaprak aldım. Sana da yaprak aldım. Benim yaprağımı nereye koydun?
Bayağı büyük bir yaprak aldın. Buraya koydum.
Tamam koyduğun için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Al.
Ver.
Tam yakala.
Bana da büyük bir yaprak aldın. Enes, sonbahar geliyor artık değil mi?
Ne Türk? Kadınlar duruyor. Sen alacak.
Niye? Çok mu kalabalık?
Evet çok kalın.
Bence hepimiz sığarız bu yola. Bu yol çok geniş. Hı?
Bu yol çok geniş bir yol.
Ama beni bekle.
Aa, bekliyorum.
Buraya döneceğim.
Enes, ben bir ses duyuyorum. Sen de duyuyor musun? Ne sesi duyuyorum? Bisiklet sesi de duyuyorum ama yukarıdan gelen bir ses duyuyorum.
Bu ne çok büyük.
Evet, arabamıza sığmaz değil mi?
Evet. Bu ne bana gözünü kızgın baktı.
Öyle mi? Belki kızım bakmamıştır da onun duruşu öyledir.
Evet.
Enes, eşeğin seslerini duyuyor musun? Bak bu eşeğin sesleri.
Evet.
Gördün mü Enes? Annesinin memesinden süt içiyor.
Evet.
Allah'ım nasıl güzel yaratıyorsun.
Ben sana, baba sana, baba sana.
Burası bir köy değil. Antwerp'lerin merkezi. Burada atlar var, eşekler var.
Eşekler.
Koyunlar var şurada ileride.
Eşekler nerede?
Eşekler sol tarafta.
Eşekleri dedim ya.
Eşeklere mi gidelim? Tekrar yapmak ister misin?
Evet. Hoşçakalın.
Hoşça kal. Oy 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 oy. Bir günü daha yorgun, argın bir anne olarak bitirmiş olmanın verdiği bir duyguyla videoyu kapatıyorum. Hoşça kalın.
Bak.